Bir zamanlar dünya canlıydı, okyanuslar gelgitlerle nefes alır, ormanlar rüzgarla sırlar fısıldardı. Ama o dünya artık yok. Defalarca uyarıldık, tekrar tekrar söylediler bize ama biz gözlerimizi kapattık, kulaklarımızı tıkadık gezegenin çığlıklarına. Açgözlülüğümüz sınırsızdı. Daha fazlasını istemek bizi yuttu. Şimdi okyanuslar yükseliyor, eski efsaneler gibi şehirleri yutuyor. Bir zamanlar göğe uzanan gökdelenler, şimdi yarı batık mezar taşları gibi karanlık suların içinde kayboluyor. Hava yoğun ve ağır, duman ve toz her şeyi boğuyor, dokunduğu her yaşamı söndürüyor. Güneş artık çok parlak, gökyüzünde mavi yerine sadece umutsuzluğun tonlarını barındıran acımasız bir hükümdar. Kuzeyde kutup ayısının evi olan buzlar eriyor, onu sonsuz bir karanlık denizinde savunmasız bırakıyor. Bir zamanlar dünyanın ciğerleri olan büyük ormanlar şimdi tüten yıkıntılara dönmüş, küller rüzgarlara karışıyor. Eskiden özgürce dolaşan hayvanlar sessiz, kemikleri kurumuş toprağa karışıyor. Ve biz, insanlığın son kalıntıları bu kırık dünyada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şehirlerimiz çöküyor, çöl kumları ve istilacı bitkiler tarafından ele geçiriliyor. Sıcaklık dayanılmaz, amansız ve biz kalan azıcık gölge için çırpınıyoruz. Bazıları artık cevap vermeyen tanrılara dua ederken, diğerleri son damla su için, son nefes temiz hava için birbirine dönüyor. Bunu biz yaptık. Kendi yıkımımızın mimarı bizdik. Dünya yanarken, sular altında kalırken geriye kalan tek şey sessizlik, bir zamanlar bildiğimiz ama koruyamadığımız bir dünyanın yankıları. Peki bu gerçekten son mu? Yoksa sadece bir hesaplaşma mı? Dünyanın hakkı olanı geri almak için son bir şans mı? Zaman gösterecek. Ama biz medeniyetimizin harabeleri üzerinden güneşin son kez batışını izlerken tek yapabileceğimiz umut etmek. Bir yerlerde, bir şekilde hayatın küllerinden tekrar doğacağını. Bir zamanlar yıldızlara ulaşmayı hayal eden bizler, şimdi gökyüzüne bakarken sadece kül ve toz görüyoruz. Gözlerimizi bulutların ardındaki güneşe dikiyoruz ama onun sıcağı bile artık yaşam değil, ölüm getiriyor. Zamanın bir anında bu toprağın üzerine inşa ettiğimiz şehirler birer medeniyet abidesi gibiydi. Beton kulelerimiz gururumuzdu, yollarımız geleceğe açılan birer kapıydı. Ama artık o yollar bozulmuş, o kuleler çökmüş. Doğa, insanoğlunun izlerini geri alıyor. Kırık binaların duvarlarında sarmaşıklar büyüyor, çatlak kaldırımlar arasında küçük otlar filizleniyor.
Ve biz, bir zamanlar her şeyi kontrol ettiğini sanan bizler, şimdi bu yeni düzenin sessiz izleyicileri olduk. Geriye kalan birkaç kişi hayatta kalmak için topraktan ve birbirinden kopmuş bir dünyada dolaşıyor. Su kaynakları tükendi, toprak çatladı, yiyecek kıt. İnsanlar arasında artık dostluk, güven veya işbirliği yok. Her şey hayatta kalmak üzerine kurulu. Her adım, her nefes bir mücadele. Ama yine de içimizde bir yerlerde küçük bir umut ışığı yanmaya devam ediyor. Bu ışık belki de doğanın dirilişine olan inancımız. İnsanlık burada sona eriyor olabilir ama dünya her zaman bir yolunu bulur. Belki biz olmadan, belki bizim yıkımımızdan doğacak yeni yaşamlarla. Çünkü doğa güçlüdür, sabırlıdır. Bizden uzun sürecek bir sabra sahip. Yüzlerce yıl sonra bu yıkıntıların arasında yeni ormanlar yükselecek. Binaların içinden ağaçlar fışkıracak, terk edilmiş caddelerde hayvanlar dolaşacak. Biz, insanlık olarak yalnızca bir anı olacağız. Bir zamanlar burada olduğumuzu gösteren küçük kalıntılar, kırık bir heykel, paslanmış bir araç, yarım kalmış bir şiir gibi. Belki de dünya bu kadar uzun süre ihmal ettiğimiz yaşamın ve doğanın kıymetini tekrar bize hatırlatıyor. Biz yalnızca bir parçasıydık. Büyük resmi göremedik ve şimdi geriye kalan sadece doğanın kendini yenileme gücü. Bitti mi gerçekten? Yoksa bu yeni bir başlangıcın ilk adımı mı? Kimse bilmiyor. Ama biz bu yok oluşun son yankılarını duyarken bir anlığına bile olsa geçmişte yaptıklarımızı düşünüyoruz ve belki de gelecek için henüz bir umut ışığı kalmıştır. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.